Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşk dolu yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz diziden bir araya gelen ikili, e, gerçek hayatta da sevgili oldular ve gerçek hayatta da e, nişanlılar. Sizlere Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin aşk dolu romantik karelerini sizlerle paylaşım etmek istiyorum. Birlikte özel hayatlarında da e, birlikte çok özel görüntüleri yansıyor ve aynı evde kalıyorlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız birliktelikleri muhteşem. Her zaman yepyeni e, ev görüntüleri, yepyeni kareleri çıkıyor. Ben de sizler için yepyeni karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer sizler de Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı beğeniyorsanızsa onların her zaman birlikte olması